Diyor hakem. Top Şirin yerde. Levent, Mehmet. Levent pasını verdi. Mehmet şutunu çekti, kaleci. Uzun gönderildi. Defans orada müdahalesi var. Şimdi Hakan şık hareket. Mehmet de oynamıştı. Mehmet alamadı topu. Muzaffer uzaklardan vurdu. Top. Top şimdi Mehmet'te. Mehmet sol çizgide. Arkadaşlarına baktı. Volkan'la oynadı. Volkan. Volkan çok şık bir çalım. Volkan şutunu çekti. Orada taç kullanıldı şimdi Hakan. Hakan verdi pasını İzzettin. İzzettin pası geçmedi. Şimdi ortası Volkan kafa vuruş. Taç atışını kullandı Hakan. Şimdi Hakan ortaya oynamak istedi. Kaptırdı. Numan üçe bir geliyorlar. Verdi pasını Muzaffer'e. Muzaffer çevirdi ama top direğinde. Mehmet içeriye pası. Orada Cihan aldı topu. Cihan topla gidiyor. Bir fake. Ortaya Yiğit Aka. Şut Numan'dan çok estetik. Orada kaleci İlker ileriye uzun göndermişti. Şimdi Muzaffer önde kaldı. Numan kalenin önünde. Boştin. Hakan iyi paslaşmalar. Şimdi Muzaffer içeriye çevirdi kaleci. İdris ortada, Hakan top ona gelmedi. Şimdi Muzaffer'de. Muzaffer şutu uzaklardan ve gol. Muzaffer çok güzel bir gole imza atıyor. Yiğit Aka alabilecek mi? Orada top taca gitti. Taç kullanıldı. Uzun gönderilen top. Kafa vuruşu çizgide çıkardı. Top taca gitti. Şimdi ikili mücadele İlker. Çok şık geçti rakibini. İlker çok iyi bir pas Numan'a. Numan aldı, baktı, kaleye vurdu. İlker aşırttı topu. Muzaffer. Tekrar İlker'de top. İlker aradan pasını verdi. Numan. Ortada İlker atladı top üstünden. Yiğit vurdu. Kontrol etti. Hüseyin topu bırakmadı.
Şimdi İlker'de kaldı top. İlker verdi sana Muzaffer. Baktı, şutunu çekti. Şimdi içeriye çevrilen top, şut ve gol. Top şimdi Muzaffer'de. Şık bir çalım. Muzaffer şutunu çekti. Direkten patladı top. Şimdi sağ taraf oynandı. Bozak içeriye pası çok iyi. Numan kontrol yaptı. Şutunu çekti ve gol. Numan. Taca çıktı. Şimdi Muzaffer ortaya oynadı. Numan çok şık bir gol. Numan. Şimdi Muzaffer'de kaldı. ikiye bir geldi. Muzaffer pası rakibinden döndü. Numan'la oynadı. Numan kalenin dibinde bitiriyor. Skoru dört bire getiriyor Numan. Gönderildi. Top dışarı gitti. Ortada şut Cihan'dan, kaleci ayağıyla çıkardı. Korner. İçeriye gönderildi ve gol. En sonunda da kaleciye değdi top. Kornere çıktı. Şimdi Levent alamadı topu. İleriye bir pas. Numan. Numan kontrol etti. Numan aşırtma bir vuruş. Son anda çizgide müdahale İdris'ti. Ama arkadaş orada değil.
Şimdi kazan topu Hüseyin verdi pasını Levent sağ tarafa çok iyi pas. Mehmet şutu çizgide çıktı. Cihan tekrar Muzaffer önünde. İçeriye çevrilen top Numan. Numan arka direkte bitiriyor. Bir gol daha buluyor Eşrefpaşa.